Arkadaşlarımıza yanlışlıkla zarar verirsek ya da onun eşyalarına izinsiz dokunursak ne diyoruz sonrasında? Özür dilerim.
Önemli değil oğlum, bir daha yapmazsın. Tamam, önemli değil çocuğum.
Evet.
Bulut. Neden kalemleri yere attın? Bana bakar mısın? Ne söyleyeceksin?
Özür dilerim.
Hadi gel beraber toplayalım. Kalk. Aa, niye döktün Derman? Ders yapacaktık seninle. Tamam, hadi şimdi toplayalım o halde.
Canım benim, hiç sıkıntı değil, sorun yok.
Orçun, yemeğe gitmeden önce sandalyeni düzeltmen lazım ve sen unuttun. Ne demen lazım bana? Özür dilerim, evet.
Olmadı bu. Özür dilerim de. Özür dilerim.